Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emrah Esmer. Kanalıma hoş geldiniz. Hemen derenin yanında büyük kayalıklar var. Koyunlarımızı otlatmaya getirdim. Diğer tarafa geldiler. Koyunlar kendi kendine dön bu dönüşü yaptılar. Çay! Ya! Ça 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 ça. Oh! Ey! Böyle yapmadığı sürece koyunlar kendi kendine başını alıp gidiyorlar. Koyunlar e, sahiplerinin e, şeyini tanırlar. Sesinden tanırlar. O yüzden o diğer bak mor koyun gittiği zaman zaten zaman hemen duruyor. Ey! Ciao! Ben de hemen ön tarafa gideceğim. Kayalık var burada. Kayalığın diğer tarafında sanki bu koyun sürüyü kaybetmiş gibi. Koyunları arıyor. Bak bak bak. Hemen buraya geliyorlar. Burada boğaz var. Boğazda çıkmayı düşünüyorlar. Ama izin vermeyeceğim. Hadi. Hadi. Bakın bak. Böyle koyunlar koyunları alıp uzaklaştırıyorlar. O yüzden bırakmamam lazım. Sürüyü ikiye bölüp uzak yerlere de götürebilirler. Bazı koyunlar eşektir ama bu eşeğe bile kurban olsun. Sürüyü nasıl yöneteceğini bilmiyorlar. Salaklar bazı koyunlar. Bazı koyunlar da çok akıllı. Bugün taşlar, kayalıklar hepsi kaygan. Yağmur yağmış. O yüzden kayganlık var. Bugün çok dikkatli inmemiz lazım. Aşağıya doğru indik. Dediğim gibi eşeğimize kurban olsunlar bazı koyunlar. Ama bu spa bile bazen çok güzel hareketler yapıyor. Ciao! Yeşillik var. Bir sürü otumuz var ama koyunlara değişi geldiği için bazıları tok, bazıları da o yüzden yemiyor. Tok olanlar.